Şöyle, 5. albüm, evet uzun süredir birlikte bir yolculuk kat ediyoruz ancak bu sefer biraz farklı. Çünkü aslında 14 yaşında evden bir sebepler ve müzik yapma aşkıyla yola çıkmış bir çocuğun 21 sene sonra çıktığı yeri ve geldiği noktayı sorguladığı bir albümle karşı karşıyayız. Keza daha öncekiler hep onca bıçak boynumuzdayken daha toplumcu, gerçekçi bir dille yazılmış şarkılar, yapılmış albümlerdi. Daha çok kapımın önünü ya da mahallemi ya da yan sokağımı süpürmek üzerine en azından yaptığım şarkılardı. Fakat bu albüm ve bu albümü yapmadan önceki bir süreçte yaşadığım içe dönük bir süreç var ve bu ev nedir, insan nedir, evrim nedir, toplum nedir, ben kimim, nereye gidiyorum, aile nedir gibi şeyleri bolca sorguladığım, bolca sorular sorduğum, çoğuna cevap bulamadığım, aramaya da çok niyetli olmadığım bir albüm yaptım arkadaşlar. Ve çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum çünkü sadece albüm yapmadım bu sefer. Bir de bir film çektim bütün albüme. Aslında kafamda hep bir dönem dönem yaşadığım dünyalarla ilgili bir senaryo vardı ve bu senaryoya uygun şarkılar yapıp aslında film ve albümü aynı süreçte ilerlettim. Bu gerçekten korkunçtu. Gerçekten korkunçtu. Sinemacı arkadaşlara teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bu dünya korkunç. Hiçbir iddiam yok sinemaya dair. Sadece yaşadığım şeyleri bağımsız bunca sene yürüttüğüm endüstriye karşı bunca zaman verdiğim mücadeleye rağmen yine bağımsız olarak bir şey icra etmeye çalıştım kendimce. Keza çok çileli ama bize yaşattığı özgürlük de çok kıymetli bu bağımsızlığın ve biz bunun sevdalısıyız, bu özgürlüğün. Hep de böyle devam edecek. Hala bir şirketle birlikte hareket etmeyeceğiz. Hele ki bu saatten sonra, çünkü çok daha kötü günler geçirdiğimiz günlerde bile tamah etmedik. Bu saatten sonra herhangi endüstrinin bizi yontacağı bir noktada kendimizi açık bırakmayacağız. Kesin emin olabiliriz bundan. Birkaç bir şey daha söylemek isteyeceğim kesin. Şimdi inip sizle, çünkü ben de ilk defa albümü ilk defa dinlemiş olacağım. Nasıl? Daha düne kadar ben hala albümü yapıyordum. Ben de aranıza ineyim, birlikte albümü dinleyelim. Gerçekten artık dışarıdan bir göz olarak albümü dinlemeyi çok merak ediyorum. Albüm umarım iyi olmuştur arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Sizi seviyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Uyan bak her yeri yangın. Sardı biraz sırtın yok artık. Kasabın bıçağı boynumda parıldayan.
Sen zehrine sadık, kaderi morfine saplı. Koyulmuş bir yaşam önüne, kaldır o kafanı, önce bir yasını tut. İnsan, paradigman, hatalı etin ve kemiğin değil, o kafanın içidir karanlık idrak.